Gelecek Partisi Beylikdüzü İlçe Başkanlığı olarak yaklaşık 2 yıldır ilçemizde faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Malumunuz gerek pandemi koşulları, gerekse son birkaç ayda yaşamış olduğumuz hava şartlarından dolayı bir araya gelemedik. Fakat bu güzel günde, baharın ilk günde bir arada olmaktan mutluluk duyuyoruz. Hoş geldiniz. Basın mensubu arkadaşlarımı ben meslektaşım olarak görüyorum. Kendileri de biliyorlar ki uzun yıllardır yerel anlamda gazete ve dergi çalışmalarıyla arkadaşlarımla birlikte her zaman oldum. Gerek siyaset sahnesinde gerekse ulusal basın ve ekonomik koşullardan dolayı basının gelmiş olduğu noktanın farkındayız. Bu farkındalık içerisinde sizleri buraya davet etmemiz sadece bir kahvaltı yapmak değil, ortak sorunlarımızı konuşmak, bunlar üzerinde çözümler üretebilmek adına çalışmalar yapalım istiyorum bundan sonraki dönemde. Sivil toplum kuruluşları da ülkemizin aynası, birçok konularda kendilerini büyük emekler karşılığında adamış insanlar olarak görüyorum. Onlara da ayrıca yapmış oldukları faaliyetlerinden dolayı teşekkür ediyorum.
Siyasetin zor olduğu bir dönemde Beylikdüzü'nde böyle önemli bir görevi üstlendiği için ve 2 yıldır da bu görevi hakkıyla yerine getirdiği için ben huzurlarınızda kendisine teşekkür ediyorum. Ekibine teşekkür ediyorum. Tabii 2 yıllık bir süreci geride bıraktık Gelecek Partisi olarak hem kuruluş döneminden sonra hem İstanbul'daki kuruluştan sonra hem de Beylikdüzü'ndeki kuruluştan sonra. 2 yıl siyasetin zor bir iklimine denk geldi aslında. Hem siyasi iklimin zor olduğu bir dönem, hem ekonomik koşulların Türkiye'yi zorladığı bir dönem, bir de hiç kimsenin beklemediği yüz yüze iletişimi kesen pandemi gibi bir sürecin içerisine denk geldik. Tabii ki parti kuruluşunu etkileyen şeylerdi bunlar. İşte biz sıfırdan bir parti kuracağız, insanları tanıyacağız, ilçe başkanı atayacağız, il yöneticisi yapacağız. Onun için doğal olarak karşı karşıya iletişim kurmamız gerekiyor. Yüz yüze iletişim ama hatırlayın pandeminin ilk dönemlerini, evlerimize kapandık. Kimse evinden çıkmıyor. Böyle bir dönemde kuruldu Gelecek Partisi. Ama bütün bu zorluklara rağmen, yani zorlukların arkasına sığınmadık, bunları bahane olarak görmedik. Bütün bu zorluklara rağmen Türkiye'de teşkilatını kuran, dinamik bir yapı ortaya koyan, İstanbul'un 39 ilçesinde teşkilatını kuran bir yapı haline geldi Gelecek Partisi. Dinamik bir yapı dedim. Bunun en güzel örneğini çok kısa bir süre önce ikinci kuruluş yıl dönümümüzde Yahya Kemal Beyatlı Kültür Merkezi'nde, Küçükçekmece'de 5000 kişilik dev bir programla bütün İstanbul'a, bütün Türkiye'ye gösterdiğimizi düşünüyorum. Bu önemli bir mesajdı çünkü Gelecek Partisi'nin İstanbul'da, Türkiye'de artık biz de varız mesajının en güzel örneklerinden birisiydi bu. Yani bu insan kaynağı, bu hareketlilik, bu teveccüh en güzel mesajlardan birisiydi. Ben aynı zamanda parti kurucusuyum. Partiyi kurarken Türkiye'nin önemli sorunlarının farkında olarak kurduk bu partiyi. Sadece sorunları konuşan değil, aynı zamanda çözümleri de konuşan bir siyasi anlayışla kurduk bu partiyi. Yani Türkiye siyasetine bana göre en önemli kazandırdığım hususlardan birisi budur. Çözüm odaklı siyaset anlayışı. Yani şu eleştiriyi her yerde duyabiliriz. Sizler de yapıyorsunuzdur yerel basın olarak veya buradaki dostlar olarak, herhangi bir vatandaş olarak. Ya tamam, iktidar şöyle, iktidar böyle ama muhalefetten de çözüm önerileri göremiyoruz. Yani Türkiye'ye alternatif olabilecek bir çözüm önerisi göremiyoruz. Haklı eleştirisini bugüne kadar hep duyduk. İşte Gelecek Partisi bu boşluğu da doldurma anlayışıyla ortaya çıkan bir parti. Türkiye'nin önemli sorunlarının farkında olarak kurulduk dedik. Ben bir hukukçuyum ama Türkiye'nin bugün en büyük sorunu adalet sorunu, hukuk sorunu. Devletin direği adalettir. Adalet mülkün temelidir. Bütün mahkeme salonlarında yazar. Ama bunun böyle olmadığını görüyoruz. Son dönemlerde Türkiye'nin büyük bir hukuk sorunu olduğunu görüyoruz. Yargı organı çöküyor. Devletin dini adalettir. Devlet eğer bu direğini kaybederse her şeyini kaybeder ve Türkiye şu anda bu anlamda büyük bir yara almış durumda. Adalet sorunu. İkinci önemli başlığımız liyakat sorunu. Her alanda, siyasette, bürokraside, nerede derseniz liyakat problemi. Bu yüzdendir ki, bu kayırmacılık anlayışı nedeniyledir ki hepimizin çocukları var, yeğenleri var, akrabaları var, çevresi var. Gençlerimizin önemli bir bölümü yurt dışına gitmeyi seslendiriyor. Neden? Çünkü Türkiye'deki kayırmacı sistemden şikayetçiler. Türkiye'de torpili olmayanın bir yerlere gelemeyeceği endişesini taşıyorlar. Geleceğimiz olan gençlerimiz bu karamsar tabloyla geleceğe bakıyorlar. Liyakat problemi, Türkiye'nin önemli bir problemi. Onun yanında ekonomik kriz, ekonomik sık hep beraber yaşıyoruz. Hayat pahalılığını, enflasyon oranlarının ciddi anlamda yükselmesi. Kimse bize pandemiyi bahane göstermesin. Kimse bize Rusya-Ukrayna krizini bahane göstermesin. Evet, elbette ki bu krizlerin de yansıması olmuştur. Ama bu krizleri bütün dünya yaşıyor.
Dünya ile Avrupa ile Türkiye'yi bir karşılaştırdığınızda aradaki enflasyon farklarını da ciddi anlamda görebiliriz. Evet, o krizlerin de bir yansıması vardır ama asıl mesele Türkiye'nin yönetilemiyor olmasıdır. Türkiye'nin siyasi iktidarın artık güven veremiyor olmasıdır. Yani siyasi güveni veremiyor olmasıdır. Siz ekonominin başına liyakatli olanı, piyasalara güven verecek olan isimleri getirmez de yakınlarınızı getirirseniz piyasalara güven veremezsiniz. Siz hukuk güvenliğini sağlayamazsanız ekonomiyi ayakta tutamazsınız. Geçenlerde iktidarda da eskiden bakanlık yapmış bir isim. Birçoğunuz tanırsınız, Cemil Çiçek. Önemli bir devlet adamıdır. Çok önemli bir şey söyledi. Ben Adalet Bakanı iken yabancı yatırımcı Türkiye'ye geldiğinde ilk uğradığı mekanlardan birisi Adalet Bakanlığı'ydı. Neden? Bu ülkede hukuk var mı? Buna bakar dedi yatırımcı. Hukuk güvenliği var mı? Yani ben bu ülkede bir yatırım yaparsam, bir iş kurarsam hukuk benim işimi koruyacak mı? Teşebbüs hürriyetimi koruyacak mı? Mülkiyet hakkımı koruyacak mı? Yatırımcı buna bakar. Eğer siz hukuk güvenliğini sağlayamazsanız yatırımcıyı burada tutamazsınız. Yıkılacak duvarın altında kimse durmaz diye Anadolu'da bir atasözü vardır. Yatırımcı buna bakar. Türkiye'de bu iklim var mıydı? Vardı. Türkiye'de teşebbüs hürriyetini güvence altına alan, mülkiyet hakkını güvence altına alan, yani yatırımcıya güven veren hem bu siyasi güven iklimi vardı hem de hukuk güvenliği iklimi vardı. Ama Türkiye işte bunu kaybetti. Ekonomideki temel sıkıntımız bu. Piyasalara güven veremeyen bir iktidar, hukuk güvenliği veremeyen, siyasi güven veremeyen bir iktidar. Bundan dolayıdır ki biz ekonomide büyük bir sorun yaşıyoruz. Bakın şunu hatırlayın. Geçen sene bu vakitler Mart ayında Merkez Bankası Başkanı değiştirildi. Ondan sadece 4 ay önce atanmıştı. Naci Ağbal. 4 ay sıkı bir mali disiplin uygulandı Türkiye'de. Hatırlayın dolar kuru filan bir baskılanmıştı. 7.25 bandındaydı. Bugün 14.8, yani iki katına çıktı. Geçen yıldan bugüne olan fark. Yani siz siyasi güveni veremeyecek bir anlayışta yönetirseniz ülkeyi, durmadan Merkez Bankası Başkanı değiştirirseniz, durmadan 3 tane ekonomi bakanı, Mali Hazine Bakanı değişti. Yani bu yönetim güvenini, siyasi istikrarı sağlayamazsanız ekonomide de o istikrarı sağlayamazsınız. Buradaki temel sıkıntı bu. Bunun yanında hep beraber yaşıyoruz. Bir sistem sorunu, yönetim sistemi sorunu yaşıyoruz. Yani devletin çoğulcu aklını tek akla indirgeyen bir sistem sorunu yaşıyoruz son yıllarda. Yasama organının etkisinin kalmadığı, yargı organının yürütmeye bağımlı hale geldiği ve devletin bütün dinamiklerinin bir bir eridiği bir sistem sorunu yaşıyoruz.
Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi toplumun dokusuyla uyuşmadı. Onun içindir ki biz parti programımızda da belirtmiştik. Sonradan anayasa hukukçularımız da açıkladılar. Güçlendirilmiş parlamenter sistem modelini 2020 Kasım ayında kamuoyuyla paylaştık. Sonradan da 6 siyasi partinin de bir araya gelmesiyle güçlendirilmiş parlamenter sistem konusunda bir uzlaşı sağlandı ve 6 siyasi parti bu konuda mesele bazlı bir ittifak, yani çözüm odaklı bir ittifakta buluştuklarını kamuoyuyla paylaştılar 28 Şubat'ta. Güçlendirilmiş parlamenter sistemle bu sorunları aşabileceğimizi savunuyoruz Türkiye'de. Şu soru gelebilir, gelmeden ben cevaplayayım. Ya Sayın Başkan, parlamenter sistemin de bu ülkede sorunları yok muydu? Parlamenter sistemle de Türkiye sorunlar yaşamadım. Evet yaşadı. Ama biz geçmişin hastalıklı parlamenter sistemine dönüşten bahsetmiyoruz. Onun için güçlendirilmiş parlamenter sistem diyoruz. Yani yeni bir sistem öneriyoruz Türkiye'ye. Bunu da detaylarıyla önümüzdeki süreçlerde tabii ki konuşacağız. Türkiye'nin bir ayrışma problemi var. Bu da ayrı bir başlık, kutuplaşma. Toplumsal barış sorunu var Türkiye'nin. Yani siyasetin, siyasi farklılıkların bir arada yaşadığı Türkiye'yi özler olduk. Maalesef siyasetçilerin de bunu bilerek yaptığı bir iklimde yaşıyoruz. Yani siyasi menfaat uğruna toplumu ayrıştırdıklarını üzülerek görüyoruz. Bizim bu toplumsal barışı da bir an önce tesis edebilmemiz lazım. Yani bütün farklılıkların bir arada barış içinde yaşadığı bir Türkiye'yi inşa edebilecek bir iklime Türkiye'yi sokabilmemiz lazım. Son olarak değineceğim husus, Türkiye'nin siyasetin en önemli sorunlarından birisi kamu ahlakı sorunu. Bizim devleti, devlet kurumunu, siyaset kurumunu yeni bir kamu ahlakıyla inşa edebilmemiz lazım. Şunu söyleyeyim, bu iktidar gider, gidecek. Ama hangi siyasi parti iktidar olursa olsun, eğer biz devleti yeni bir kamu ahlakıyla inşa edemezsek, her iktidarın sonu bozulmaya açıktır. Her iktidar bu güç yozlaşmasını yaşamaya açıktır. Onun için bizim devleti, siyaseti yeniden tanzim etmemiz lazım. Yeni bir kamu ahlakıyla yeniden inşa etmemiz lazım. Hatırlayın, 2015 yılında Sayın Davutoğlu bir şey söylemişti. Ne demişti? Siyasi etik kanunu, siyasi ahlak yasası, şeffaflık yasası. Ben bu kanunları mecliste birlikte çıkartacağız. Kamuyu yeniden yeni bir siyasi ahlakla inşa edeceğiz. Yeni bir kamu ahlakıyla inşa edeceğiz demişti. Aslında neyi kastetmişti? Bu işin kurallarını koyacağız. Kimse siyaset üzerinden, kamu üzerinden zenginleşmeyecek. Kimse siyaset üzerinden Kamu üzerinden ayrıcalıklı olmayacak demişti. Bu işin kurallarını koyacağız demiş. Yine imar kanunu, ihale yasası gibi önemli değişikliklerle de yeni bir işleyişten bahsetmişti. Bir dakika dur dediler. Aslında Sayın Ahmet Davutoğlu'nun 2015'te söylediği o sözler 2016 Mayıs'ında Başbakanlık hikayesinin yarım kalmasının gerçek sebebi odur. Türkiye'de yeni bir kamu ahlakı inşa etmeye çalışmasıdır. Onun için yarım bıraktırıldı bu hikaye. Biz şimdi de benzer şeyleri söylüyoruz. Yeni bir kamu ahlakı diyoruz, siyasi ahlak yasası diyoruz, şeffaflık yasası diyoruz. Türkiye'nin yeniden yeni bir tanzime ihtiyacı var diyoruz. Bir sorun da değerli dostlar, bununla toparlamak istiyorum konuşmamı. Daha çok sizleri dinlemek isterim. Şu anda bize göre Türkiye'nin en büyük problemi, evet adalet dedim az önce o başlık olarak, ama başka gelecekle ilgili büyük bir problem, devlet kurumu çöküyor. Yani Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle birlikte devletin teamülleri, işleyişleri, dinamikleri, devletin özünü oluşturan bütün kurumlar gerçekliklerinden, özünden koptu. Tek tek sayacağım. Yasama organı, meclis işlevsiz hale geldi. Cumhurbaşkanı istediği kararnameyle istediği şeyi çıkarabiliyor. Yani meclisin hiçbir hükmü kalmadı Türkiye'de. Yargı organı, az önce söyledim, yargı organı çöküyor. Tamamen yürütmeye bağımlı hale gelmiş durumda. Merkez Bankası, para politikasını belirleyen kurum. Türkiye'de bugün Merkez Bankası tarafsızdır diyen bir kişi çıkabilir mi? Tarafsız çalış, Cumhurbaşkanından bağımsızdır diyebilen bir kişi çıkabilir mi? Ya bunlar devletin önemli kurumları. Yüksek Seçim Kurulu. Yüksek Seçim Kurulu. AK Parti'nin kendisinin de 2002'de tek başına iktidara geldiği seçimlerin güvencesi olan kurum. Bu devletin önemli bir dinamiğidir. Yüksek Seçim Kurulu'na İstanbul seçimleriyle birlikte güven kalmamıştır. Bunun yanında sivil toplum kuruluşları özünden koparılmıştır. Sivil toplum kuruluşları üzerine ciddi bir iktidar baskısı vardır. Basın medya kuruluşları, yani basın medya üzerindeki basın ifade özgürlüğünün ne kadar daraldığını hep beraber görüyoruz. Sizler en iyi yaşayan sizlersiniz. Yani Türkiye'de hangi kuruma dokunsanız o kurumun içi boşaltılmış durumda. Yani aslında devleti ayakta tutan kurumlar bir bir teamüllerinden, dinamiklerinden, işleyişlerinden uzaklaşmış durumda. Bizim Türkiye'yi bu anlamda yeni bir tanzime sokmamız gerekiyor. İnşallah bu tanzim üzerine de kafa yoran bir siyasi parti olarak Türkiye'de siyaset yapmaya çalışıyoruz. İnşallah biz bu çözüm odaklı siyaset, şimdi çözüm odaklı siyaset dedim ilk başta. Bu anlayışla yola çıktık dedim. Mesela şimdi biz Türkiye'de bir sistem sorunu var diyoruz. Yönetim sistemi sorunu var diyoruz. Evet var. Bu bir eleştiri, tespit.
Çözümü nedir? İşte güçlendirilmiş parlamenter sistem dediğimiz sistemi bizim anayasa hukukçularımız bir yıl boyunca çalışarak, Türkiye'nin en önemli anayasa hukukçularından bahsediyorum. Sayın Serap Yazıcı hocamız, Sayın Ergun Özbudun hocamız, onların başkanlığında çalışan bir heyet güçlendirilmiş parlamenter sistemi kamuoyuyla paylaştı. Yani evet, hem eleştiriyoruz sorunu hem de çözümü söylüyoruz. Örneğin EYT sorunu, muhtemelen burada da vardır EYT'li dostlarımız. EYT Türkiye'de 5 milyon kişiyi ilgilendiren bir sorun. 5 milyon kişiyi ilgilendiren bir sorun. EYT sorununa sadece bu bir sorundur diye eleştirmedik. EYT dernekleriyle, EYT federasyonlarıyla bir araya gelerek ekonomi ekibimiz bir yıla yakın bir süre çalışma yaparak geçtiğimiz aylarda da Genel Başkanımız EYT dernekleriyle birlikte çözüm modelimizi açıkladılar kamuoyuna. Bu sorunu devlet ancak şöyle çözer şeklinde. Bunu kamuoyuyla paylaştık. Şimdi önümüzdeki dönemde KYK mağduriyetiyle ilgili bir çalışmayı paylaşacağız. Yani konuştuğumuz her şeyle ilgili bir çözüm önerisi sunmaya da çalışan bir siyasi parti olarak siyaset yapmaya çalışıyoruz. Bu anlamda Türkiye siyasetinde önümüzdeki dönemde daha aktif bir şekilde varlığımızı göstermeye gayret edeceğiz. İstanbul siyasetinde de az önce söyledim, 39 ilçede teşkilatlanmamızı tamamladık. Önümüzdeki dönemde de daha aktif bir şekilde bütün İstanbul'da farklı etkileşimlerle var olduğumuzu güçlü bir şekilde göstereceğiz. İstanbul'da genç bir ekiple çalışıyoruz. En son onunla tamamlamak isterim. Genç bir ekiple çalışıyoruz. Siyasette gençlere önem verdiğimizde bu şekilde göstermeye çalışıyoruz. Siyasette 25 yaşında, 27 yaşında, 29, 30 bandında çok sayıda ilçe başkanı arkadaşımıza görev verebilme cesaretini de gösteriyoruz. Aynı şekilde il yöneticileri arasında çok genç arkadaşlarımıza şans verme anlayışını ortaya koyabiliyoruz. Eğer bu partinin ismi gelecekse bu partiyi biz de gençlerimize emanet edebilmeliyiz anlayışıyla siyaset yapıyoruz. Bu anlamda da İstanbul siyasetine, Türkiye siyasetine de yeni bir ivme, heyecan katmaya da gayret ediyoruz.